Herkese arkadaşlar, bilgisayarda çalışma masasını tanıyacağız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şuradan başlamak istiyorum. Burada çalışma masamda bir sandalyesi var. Hızlı olacağım. Şöyle bir sandalyem var. Böyle yumuş yumuş yumuş. Şunu bir açayım. Burada arkadaşlar bilgisayarım var benim. Bilgisayarımın işte böyle şöyle göstereyim size, klavyesi gibi şeyleri var. Basmalı, tuşlu bildiğimiz şeyleri göre var arkadaşlar. Burada yelpazem var arkadaşlar, bir tanecik. Ve bir tane de mouse'u var. Mouse'un altına bir karton koydum. Ve böyle de çek gidebiliyor. Bilgisayar demişken şurada da takvimim var arkadaşlarım. Okulda yapmıştık biz bu takvimi. 2020 yılı takvimiydi. Öğretmen herkese ayrı ayrı mesela bana mesajlar yazmıştı. Mesela bana yazdı, mesela başkasına yazdı. Başarılar dolu bir yıl yaşam dileğiyle. Ve çok güzel bir 2000 yılı takvimi oldu. Oy, oy, gitmiyor arkadaşlar. Şöyle sokalım artık. Buraya duruyor yani. Burada ise arkadaşlarım Atatürk'ün 3 resmi var. Biri böyle, biri böyle, biri böyle. Odamın bir köşesinde de Atatürk'ün resmini bulunduruyorum. Düştü. Burada da arkadaşlar bir kulaklığım var. Burada da fotokopi çıkaracağım var. Arkadaşlar pek göremiyorsunuz. Hatta şöyle birazcık çekeyim. Şöyle kesin fotokopi çıkaracağım var. Çalışmayan babam yaptıracakmış arkadaşlar. Ve burada da benim Merve'm var. Merhaba. Beni beğendiler mi? Arkadaşlarım video beğensinler. Abone olmasınlar. Tamam. Dediği gibi yapmayın. Ve burada da satrancım var arkadaşlarım. Ay bir dakika. Ha. Satrancım mıknatıslı. Bir kalemliğim ve ikinci kalemliğim. Tacım da şöyle var. Böyle çok seviyorum. Evet. Nereden aldım? Şunu annem bana almıştı. Şunu annem bana vermişti. Şunu adalardan almıştık. Bunu da Isparta'dan Kevser ablam almıştı bana. Isparta'ya gittiğimizde almıştı Kevser ablam. Burada peçete var. Her yer gül dolu çünkü Isparta güllerle dolu arkadaşlar. Çok seviyorum orayı. Ve burada pembe bir nadroponi var. Nadroponileri çok severim. Ve kumbaram. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Alabilecek miyim? Aldım. Çok ağır. Elim titriyor. Bakın. Görünüyor mu acaba? Bakalım şöyle. Yok, görünmeyecektir. Kumbaram var. Oh, inmiş. Bu pompon var. Burada bir anahtarım. Kalem ucum. İplik çok kullanıyorum. Hatta yarısını indi bile. Burada görevlerim var. Burada minik bir bu şeyim var arkadaşlar. Bir şeyim var. Bu bana vermişti kuzenim. Abimin kardeşi. Burada da Burger King'den bir kızımız var. Hatta Burger King yazan bir şey var. Nerede? Ha, şurasıydı.
Dur ışığı tam için gideyim ki daha iyi görün. Şöyle. Bakın. Burger King yazıyor. Ay haberler. Arkadaşlar gördünüz mü ya? Haber okullar Eylül'e kadar açılmıyorlarmış. Yine bir gül. Isparta'nın gülü. <laughs> Takma tırnaklarım var. Birazcık da göstereyim istiyorsan. Şöyle. Şöyle göstereyim. Toplayayım hemen. Ve diğer gülüm gerçekten çok büyük çalışma masam. Ojem var böyle bordo rengi birazcık. Kremim. Biliyorsunuz arkadaşlar ülkemize virüs sarmıştı. Onun için bir kolonya. Ve de parfümüm var. Oy, düşecek bir şeyler. Neyse. Burada da bir saç boyası var. Ama içi boş tabii ki de göstereyim size. Olmuş. Ve burada suluğum var ve tokalığım var. Tokamın içinde tokam yok dedim. Ama şu tokaya bayılıyorum. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Aga ben bunu görünce Selena var ya, Selena tokası sanıyorum sihirli. Burada takma örgüm var. Şöyle takılabiliyor. Kapı çalıyor. Ben mi açayım? Yok, açtılar. Evet arkadaşlar. Koydum oraya. Dış görünüşü göstereyim. Böyle loller var. İşte koleksiyon. Cetvel çeşitlerim var. Burada da arkadaşlarım yine bir maskem. Yine Isparta'dan aldığım bir gözlüğüm var. Takı kutum var. Arkadaşlar şurada iki gördüğünüz lollerin de şey vardı. Şey vardı arkadaşlar, neydi? Ha, kolyesi vardı. Ama Aras boynundan çıkarak kırmıştı. Halam almıştı Şarköy'den. Ve bir cüzdan var. Böyle gözüm. Arkadaşlar bir dakika, babam geldi. Geliyor. Para getirdi arkadaşlar, kumbarama atayım dedi. Ve burası da böyle. Burada işte pompon var. Burada arkadaşlarım burada ödevlerimi yaptım. Ödevlerimin hepsi duruyor. Şöyle göstereyim. Biraz bayağı ağır. Burada defterlerim, kitaplarım ve test kitaplarım var iki tane. Şuraya bakarsak burası da böyle böyle etkinlik bölümü diyebilirim. Yani böyle harita çivisi, 3 makasım, Böyle pergen mi ne diyorsunuz? Şey, daire çizmek için kullanılıyor bu. Ay düşmeyin. Bant ve pirit. Burada pastel boyam. Dur. Pastel boyalarım var. İki pastel boyam, bir sulu boyam. Ve burada da orkestra kitaplarım. Ananas Kokulu, Levent, Mini Öğrenci Evinde, Elma Ağacı, Rüya Ülkesi, Vatan Yuhut Silisleri, Tatlı Melek, Dürümler Karışık, Andersen'den Masallar, Hansel ile Gretel'ler. Bütün masallar var yani. Burada günlüğüm, anahtarım ve akrilik boyalarım var. Göremiyorsunuz, bir tanesini okuyayım. Şöyle şunun gibi kaplarda akrilik boyalarım var. Burası böyle. İşte de okul çantam ve etkinliklerim var. Evet arkadaşlarım. Çalışma masamın dış görünüşü de böyle. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz abone olup beğenmeyi unutmayın. Efendim? Hı? Acıkmış ben en iyisi doyurdum arkadaşlarım. Hoşçakalın arkadaşlarım. Abone olmayı unutmayın.